Bir tabak eksik koymuşsun kızım. Dalgınlığına geldi herhalde, değil mi?
Yo. Suhandan odasında yer dedim.
Ya olsun, sen yine de bir tabak koy yani, ne olacak sanki? Ha, odasında da yerse kendi bilir.
Tamam baba.
Ya biliyorum senin için kolay değil ama şimdi evimize gelene de misafirperverlik yapmamak olmaz. Hele de bu iki canlıysa.
Merak etme babacığım. Misafirimize saygıda kusur etmem.
Sağ ol, akıllı kızım benim.
Dede.
Al bakalım.
İkisi de bana mı?
Biri senin, diğeri kardeşinin.
Ama annemin karnında kardeş yokmuş. Öyle söyledi.
Doğru söylemiş. Sana kardeşi Suhandan ablam getirecek.
Gerçekten mi?
Tabii. Haydi koş ver kardeşinin çikolatasını. <laughs>
Ne bu telaş? Benim mi bu?
Kardeşime, ona ver.
Kardeşin.
Hani karnındaymış ya, o yesin.
Canan sen manyak mısın? Sen manyak mısın? Ne geldin gece gece, çık git.
Neden geldin sen buraya?
Kızım, ne demek neden geldin buraya?
Ya düşünüyorum, düşünüyorum. Bir türlü bulamıyorum. Babamdan da benden de nefret ediyordun. Niye geldin ki buraya? Çok mu sıkıldın evde? Kalabalıktan mı bunaldın? Kendi otelleriniz var. Gideydin onlardan birine. Senin buraya gelişinin başka bir nedeni var.
Hamit'in evi olduğu için olabilir mi?
Burası hep Hamit'in eviydi. Şimdi ne değişti?
Ya Canan. Canım istedi geldim. Sana hesap mı vereceğim? Canım isterse de giderim. Çık git.
Erkekmiş bebek. Keşke kız olsaydı. Hamit hep bir kızı olsun isterdi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.